Trend temelli Fibonacci'ye göre Bitcoin'in fırsat bölgelerinden bahsetmek istiyorum. Yani aslında orta ve uzun vadeli bir strateji kurabilmek için hangi seviyeler bizim için önemli, hangi seviyelerde neler yapabiliriz'e bir bakacağız. Geçen haftalarda bahsetmiş olduğumuz kısa vadeli yatırımcıların ortalama maliyeti olan 28.500 seviyesini biz aşağı yönlü kırdık. Ve şu anda o maliyet 28.200'lerde. Bu bizim için direnç olarak çalışacak önümüzde. Ve biz 28.200'ü geçemediğimiz takdirde aşağıda destek olarak belirttiğim alanlara öncelikle test edeceğiz. Öyle olacaktır ki zaten şu 25.800'ü test etmiş durumundayız. Tekrar buralara doğru geldiğimizde 28.200'ü geçip geçemediğimize bakarak bir strateji kurmamız lazım. Şimdi önce aşağıda neler var ondan bahsedeyim. Eğer bunu geçemediğimiz takdirde 25.800 ve 20.300 çok önemli bir destek burası. Bitcoin'in gerçekleşen fiyatı 20.300 çok güzel bir destek alanı. Buraya uğrayacaktır ve burası güzel bir alım fırsatı. Ve Looknot verilerine göre uzun vadelilerin ortalama maliyeti de burada 18.300 civarlarında ve bu arada da bir gap'imiz var 20.000 dolar 19.5 civarlarında, o gap'i de kapatabiliriz. Buraları alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Ancak 20.000 doların altı biraz risk yaratıyor. Eğer ki hani buralara yakın yerlerden bir alım yapıldıysa stop mutlaka koyulmalı. Çünkü aşağıda ayıların hakim olacağı 16.000 dolar ve 12.600 dolarlar var. Buralarını destek olarak çalışabileceği bir alan. Hani olacak diye demiyorum ama hazırlıklı olmak adına öyle bir durum için alım yapılan 20.000 dolar yakınlarında alım yapılan spot ürünlerinizi stop atarak 20.000'in altında bir kapanışta aşağıdan toplamaya çalışıp üzerinde bir kapanışta stopla devam edilebilir. Peki ya 28.200'ü geçersek ne olacak? 28.200'ü geçersek artık kısa vadeliler, yani kısa vadeli Bitcoin alanların maliyetini de artık altımıza destek olarak almış olacağız. Yani onlar da aslında bir kârda ilerleyecekler. Şu an oraya gittikçe kâr alma durumu mevcut. Hatta çoğu zararda bu fiyatın altında olduğumuz için. Sadece uzun vadeliler kârda gözüküyor şu an yatırımcılar arasında. Onlar da daha düşük seviyeden aldığından dolayı. 28.200'ü geçersek eğer önümüzde boğaların taban fiyatı 32.800 olan güzel bir direnç var. Eğer 32.800'e geçersek 46.000 dolar direnç olarak çalışacak. Ama bu 46.000 dolar şöyle ifade ediliyor. Boğaların kontrol bandı. Yani biz eğer kontrolü boğalar ele aldı dememiz için 46.000 doların aşılması ve üzerine kapanış yapılması gerekiyor. Yani artık bir boğa trendi başladı, biz artık yükseliş sezonundayız diyebilmemiz için en büyük direncimiz 46.000 dolar. Buralarda çok dikkatli olmak gerekiyor.
Ha, buradan biz 28.200'ü kırdık. Altlara gittik, spot alım yapamadık diyelim. 28.200 üzerindeki kapanışlarda stop'la tekrar alım yapılabilir. Yapılan alım 32.800'lere kadar sürülüp bir kar alınabilir. Stop yukarı çekilebilir. 46 beklenebilir stop'lı olarak tabii ki. Yani çünkü 32.800'de geçilirse ki buralarda da bir gap'imiz var. O da kapatılabilir. Yani orta ve uzun vade destek ve dirençlerimiz bu şekilde. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.